Evet arkadaşlar, merhaba. Şu an elime yeni ulaşmış olan ec1 2020 model mouse'u inceleyeceğim. Daha kargo 5-10 dakika falan oldu geleli. Ben de hemen videosunu çekeyim dedim. Çünkü çok fazla model ile ilgili video yok YouTube'da. Birkaç tane var. Türkçe en azından. Hemen açalım. Güzel kargolamışlar. Hani kargo zarar gelmesin diye en azından. Ben bunu hepsi burada aldım. Zone bilişim olması lazım satıcının adı. Evet, şurada bir bant var. Okay. Şöyle kargomuzu açtık. Bıçakla işimiz yok artık. Şöyle. Gerçekten kutusu da çok güzel. Şöyle. En azından kutusunda da şöyle kutusunu da açalım zarar vermeden. Evet, mouse'umuz burada. Burada garanti belgesi ve şurada yani garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var sanırım, evet. Kenara koyalım şimdi, onlara ihtiyacımız yok. Direkt keseyim. Diğer tarafta da var.
Şöyle. Kenara alalım. Şu an direkt elimizde ec1 ve skatez vermişler bir tane yedek. Yani bir çift yedek anlamında. Bir tane de Zowie logosu var. Kenara bir yere yapıştıracağımız. Onun dışında şunları kenara alalım. Form gibi bir şey. BenQ'nun defteri artık. Defter gibi. 3, 6. Bunları da kenara alalım. Başka bir şey yok kutuda. Hemen. Şöyle altında jelatin de geliyor. Jelatinimizi şöyle ayıralım kenara. Gördüğünüz gibi 0 ec1 2020 model. Gerçekten güzel bir mouse. Tam elime göre istediğim gibi. Benim el ölçülerim 21'e 11. Yani eğer eliniz orta veya küçükse ec2 modelini tercih edebilirsiniz. O medium bir mouse, bu large bir mouse. Gerçekten inanılmaz, hani böyle devasa bir mouse değil fakat yani benim elime göre tam istediğim gibi, tutuşuma göre. Şu an çok mousepad'siz yüzeyde kullanmak istemiyorum ama dediğim gibi yarı parmak ucu yarı palm gibi tutuyorum birazcık. Şöyle zarar gelmeden skatezlerini. Gördüğünüz gibi bu 2020 modelde altındaki gereksiz etiketleri kaldırmışlar. Burada 2019 modelindeki skatezler gibi 4 tane küçük değil, eskisi modellerdeki gibi skatezlere geçmişler. Çünkü geçen sene bayağı sıkıntı oldu yani o küçük 4 tane skatez. Şu an bir ses testi yapalım, klik testi. İnşallah iyi alıyordur sesi. Sol klik bu. Sağ klik sesi.
Klik sesleri aynı neredeyse. Bu da scroll testi. Scroll click'i. Sol, yani mouse 4 tuşunun sesi. Basması rahat, çok içe giden bir tuş yapmamışlar. Bazı mouse'larda öyle. Bazı mouse'larda direkt normal tuş gibi yani. Çok esnemiyor. Yanlışlıkla basmamıza sebep olabiliyor. Fakat bunda öyle değil. Şurada DPI değiştirip arttırıp dönüşünde azaltabileceğiniz bir tuş var. Burada da hertz değerini ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Gerçekten güzel bir mouse. Yani şöyle bakın. Yandan şöyle. Tabii şu an benim elimde küçük gözüküyor olabilir. Biraz devasa olduğum için. Yani gerçekten sade ve güzel bir mouse yapmışlar. Biraz sonra ben bunu oyun testinde size göstereceğim.